Kadınlar mı daha saf düşünceli peki, erkekler mi? Kadınlar erkeklerden daha adil davranabilir mi? Bu sorular on dokuz ülkeyi kapsayan araştırmada cevap buldu. Kadınların daha adil, saf ve özenli olduğu tespit edildi. Peki Türkiye'de durum nasıl? Ayrıntılar haberimizde.
Kadınlar mı daha adil, erkekler mi?
Kesinlikle kadınlar.
Erkekler.
Bayanlar.
Kadınlar mı daha saf, erkekler mi daha saf?
Kesinlikle kadınlar daha saf.
Erkekler biraz daha saf.
Erkekler mi daha özenli, kadınlar mı?
Kadınlar daha özenli.
Kadınlar daha özenli bana göre.
Amerika merkezli araştırma on dokuz ülkede yapıldı. Sonuç kadınlar lehine çıktı. Kadınların etik kararlar alırken erkeklere oranla daha saf, adil ve özenli oldukları belirlendi.
Araştırma Amerika'da Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde yapıldı. Amerikan kadınları erkeklere göre hem adil hem özenli hem de saf olduğu tespit edildi. Peki Türkiye'de durum nasıl?
Kadınlar. Çünkü daha insancıl bakabiliyorlar olaylara. Anaçlıktan da kaynaklı herhalde.
Kadınlar.
Neden?
Hisleri daha kuvvetlidir kadınların. Analizleri de daha iyidir erkeklerden. Erkekler tek düze düşünür.
Araştırma etik kararlar alırken kadınların daha adil olduğunu söylese de Türk erkeği aynı fikirde değil. Mikrofon uzatılan taraflar adil olmayı karşı cinse bırakmadı.
Ben burada erkeklerin adil olduğunu düşünüyorum. Çünkü kadınlarda kıskançlık duyguları daha baskın olabiliyor.
Erkekler.
Neden?
Ya kadınlar çok mantıklı düşünemiyor. Biraz sinir ön planda herhalde ondan.
Hiçbiri.
Neden?
Bana kalırsa yani adillik ölçülebilen bir şey değil. Herkes adildir. Herhangi bir konuya göre değişebilen bir şey bu.
Bence eşit. Bu insandan insana göre değişiyor.
Türk erkeği saflık konusunda da kadınların gerisinde kalmak istemedi. Sokaktaki erkekler saflık yarışına girdi.
Erkekler biraz daha saf. Kadınlar onlara parmaklarını oynatabiliyorlar. <laughs> Bence erkekler bayağı saf.
Kadınlar değil, erkekler biraz saf. E bazı şeyleri kandırmak kolay oluyor erkekleri. Kanmayan erkekler de var.
Erkekler. Onlar kadınlar kadar çok detaycı, ayrıntıcı olmadıkları için daha masum kalıyorlar.
Ben kolay kolay kanmam ama ben de kandırıyorlar.
Erkekler ya, erkekler daha saf. Bilmiyorum, kadınların erkeklerden daha cin gibi olduğunu düşünüyorum ben.
Türk insanı özen konusunda ise Kaliforniya Üniversitesi'nin araştırmasına katıldı. Kadınların erkeklere göre daha özenli olduğunu hemen herkes onayladı.
Bayanlar.
Neden?
Çünkü bayanlar her şeye özen gösteriyor.
Kadınların da özenlisi var, erkeklerin de.
Kadınlar çoğu pasaklı oluyor bu konularda.
Peki kadınlar mı daha özenli, erkekler mi?
Kadınlar yapısında var, doğasında var.